Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Adrenalyn FIFA 365 2026 paketlerinden gördüğünüz üzere 4 tane açacağız. Ben bunları arkasında da görebilirsiniz ve videonun ilerleyen sürelerinde de saniyelerinde de görebilirsiniz. Daha video kısa olsun diye açtım. O yüzden birazcık kolay açacağım. İlk olarak şundan başlayalım. Real Madrid, Arjantinli Mastantuono, Frankfurt, Shaqiri, Nadir, Garipsin, Royal. O fans favorite Arjantin milli takımıyla Julian Alvarez. Bu da iyi. Gianluigi Donnarumma. Ama bence bu paket kötüydü. Bir de şundan açalım. Hala zorlanıyorum önceden açmama rağmen paketleri. Real Madrid Vini Junior. O Marsilya Rabiot. Fans favorite. Declan Rice. Güzel kart. Oha, tekrar Declan Rice. Unutmuşum bu paketleri. Bu da iyi Declan Rice. Onyemaechi Olympiakos. Şundan açalım. Barcelona Dani Olmo. Güzel kart. Marsilya Greenwood. Liverpool McAllister. Sporting Morita. Trezeguet fans favorite. Fransa milli takımıyla. Güzel, tekrar fans favorite. Igor Jesus. Bu da güzel. Ve işte son paketimiz. Marsilya Goldie. Yani tanımıyorum da güzel kart. Şutalo, Xabi, Frankfurt'tan. Deniz Undav, Almanya fans favorite. Bu da güzel. Tekrar fans favorite çıktı. Marsilya'dan Kondogbia diye. Evet, bu da normal bir fans favorite. Ajax son kartımız. Götze.
Belçika'dan. Bayağı fans favorite çıktı. 1, 2, 3, 4, başka 5 ve 6. 6 tane fans favorite çıktı. Bir tane de takım logosu çıktı. Olympiakos. Bir tane Declan Rice'ın Pro Elite Cut bu çıktı. Bence güzel bir videoydu. Güzel paket açılımı videosuydu. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olun.